Amerikan askeri stratejist Douglas McGregor. Onun çok önemli bir tespiti var. Bir değerlendirmesi var. Trump'ın da bu kafada olduğunu bilin diye bu analizi paylaşacağım size. Diyor ki İsrail son yetmiş iki saatte Washington ile Tahran arasındaki müzakerelerin devam ettiği sırada İran'a karşı önleyici bir saldırı başlattı. İran hazırlıksız yakalandı ancak İran Pearl Harbor anından İsrail'in beklediğinden daha hızlı toparlandı diyor. İsrail'in sürpriz saldırısından on sekiz saatten kısa bir süre sonra İran aralarında hipersonik füzelerin de bulunduğu yüzlerce balistik füzeyi Tel Aviv'in merkezine ve İsrail'in çeşitli bölgelerine ateşleyerek karşılık verdi. Ben bununla ilgili sizinle bir bilgi paylaşayım. Bir süpersonikler var, bir de hipersonikler var. Bu hipersonikler on beş Mach hızına ulaşıyor vesaire. Çok hızlı. Yani aradaki fark hız farkı. Süpersoniklerle saldırmıştı İran ilk etapta. Onu da şöyle yapmıştı. Öncesinde İHA'lar MİHA'lar göndermişti. Dronlar daha doğrusu göndermişti. İşte dronlar demir kubbeyi oyalayacak. Sonra süpersonik füzeler vuracaktı. Burada çok başarılı olamadı çünkü demir kubbe ciddi oranda bu süpersonik füzeleri durdurmayı başardı. Taktiksel bir değişikliğe girdi İran. Önce pahalı, bak çok pahalı olmasına rağmen beş yüz küsür süpersonik füze gönderdi. Araya da hipersonik füzeler yerleştirdi. on tane, yirmi tane, otuz tane süpersonik füze gidiyor. Arada bir iki tane de hipersonik, daha hızlısı gidiyor. İşte o daha hızlılar gitti. Hayfa'yı vurdu. İşte Hayfa'da elektrik santralini vurdu. Elektrik kesintisi vardı. Elektrik verilemedi vesaire. Mossad'ın karargahını vurdu. Tabii muhtemelen içeride kimse yoktu, ayrı mesele ama İsrailler kaçıyor. Tel Aviv boşaltılıyor. Güney Kıbrıs'a kaçıyorlar. Yatlarla yüzlerce kişi binlerce dolar veriyorlar. Fiyatlar uçmuş. Ya yeter ki beni buradan kaçır falan diyor İsrailler. Kaçıp gidiyorlar. Havalimanlarında panik, telaş var. Ülkedeki turistler mahsur kalmış durumdalar. Havalimanları vuruldu vesaire. Yani İsrail'i hırpalamayı başardı son bir iki gün. Daha ağır bir saldırı yapabilirdi. Çünkü önce hatırlayın İsrail tarafından Tel Aviv'i boşaltın çağrısı geldi. Yani ağır bir saldırı yapacağım diye. Eş zamanlı olarak Tahran'dan da Tel Aviv'e yönelik bir çağrı geldi. Tel Aviv'i derhal boşaltın diye. O ara, ha bu benim tahminim, işte Amerika'daki bazı arkadaşlarla falan da görüştüm. Anladığım kadarıyla İran uyarılıyor. Ya bak yapma, bunu yapma vesaire diye. İsrail de uyarılıyor ve sınırlı seviyede kaldı bu saldırılar. Devam edelim Douglas McGregor'un analizine. Diyor ki bu arada İsrail'in demir kubbesi başarısız oldu. Bu kişi Amerikan askeri stratejist. Trump'a da yakın bir isim. İsrail istihbaratı başarısız oldu. Şimdi Netanyahu İsrail'i kesin yenilgiden kurtarmak için Amerikan askeri gücüyle müdahale etmesi için Washington'a yalvarıyor. Netanyahu'nun Washington'dan aldığı cesaretle yarattığı bir yenilgi. Aynı zamanda Rusya, Çin, Pakistan ve Müslüman dünyanın büyük bir kısmı İran'ın savunmasına destek veriyor. İran'a malzeme, ekipman ve teknik yardım akıyor. Gerçeklerle yüzleşmenin zamanı diyor McGregor. Washington iki bin yirmi üçten bu yana Orta Doğu'da on iki trilyon dolar harcadı. Sonuç yedi bin ölü Amerikalı, elli bin yaralı, açık sınırlar ve her yıl yüz bin Amerikalı fentanil zehirlenmesinden ölüyor. Bugün A B D'nin borcu otuz yedi trilyon dolar ve bu rakama sözde kurum borcu dahil değil. yetmiş yedi milyon Amerikalı Başkan Trump'a oy verdi. Çünkü Trump deniz aşırı çatışmaları sona erdirme ve üçüncü Dünya Savaşı'na gidişi durdurma sözü vermişti. Bak bunlar önemli. Yani günün sonunda bu Amerikan halkının cebinden çıkıyor. Orta Doğu'da şurada burada gelecekler. Buralar karışacak. İsrail'in arzusu Amerika'ya hiçbir faydası yok. Amerika'ya sürekli zararı var ve korkunç maliyetleri var bu iş. Trump bunun sözüyle gelmişti. Evlatlarınız bir başka coğrafyada binlerce, on binlerce kilometre uzakta ne yediği belirsiz bir savaşta ölmeyecek demişti. Sizin vergileriniz Orta Doğu'da çarçur edilmeyecek demişti vesaire. E, e şimdi geldi bu vaatleriyle sahadaki gerçekliğe toslamak üzere. Trump toslamamak için elinden geleni yapıyor. Bak onu sürekli itiyorlar buraya. Trump'ın yetkisi değişmedi. Amerika'nın sınırlarını, limanlarını ve kıyı sularını güvence altına alın. Yasa dışı göçmenleri sınır dışı edin. Reping yapın. Amerikalıları öldüren suçluları ezin. Hukukun üstünlüğünü yeniden sağlayın. Ancak yabancı savaşçılar için bir damla daha Amerikan kanı akmasın diyor. İran'ın petrol ihracatının yüzde doksanının aktığı Kark Adası'na veya Bandar Abbas terminallerine bir İsrail saldırısı ve İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması, bu küresel petrol arzının yüzde yirmisi demek, bu şu demek. Şimdi İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması demek küresel bazda petrol fiyatları artar. Bu ne Amerika'nın işine gelir ne Avrupa'nın işine gelir, hiçbirimizin işine gelmez. Kime? Rusya'nın işine gelir. İsrail'in işine gelir. Ve İran Hürmüz Boğazı'nı kapatmak gibi bir salaklık yapsın diye İsrail elinden geleni yapıyor. Çünkü hani bizim kamuoyunda da konuşuluyor bu. İşte İran'ın böyle büyük bir kozu var vesaire falan. Yapmayın arkadaşlar ya. Ha, bu koz değil. Birilerinin istediği bir şey. Dolayısıyla orada Hürmüz Boğazı'nı kapatmak gibi bir yanlışın içerisine düşmemeli. Olaya bir başka gözle, bu gözle bakın. Eğer Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa, küresel anlamda petrol fiyatları artarsa, işte bu Rusya'nın işine yararsa, Amerika bundan zarar görürse, işte o zaman Amerika İran'a Hürmüz Boğazı'nı açmak için saldırmak zorunda kalabilir. İşte bu olsun diye İsrail bastırıyor. Yani İran'ı Hürmüz Boğazı'nı kapatmaya sevk ediyor. Bunlar çok ince notlar, aklınızın bir köşesinde kalsın. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Basra Körfezi'nin karşısında kırk bin askerimiz var diyor. Onlar kolay hedef. İran'ın Şahed yüz otuz altı İHA'ları her biri yirmi bin dolara mal oluyor. Amerikan Patriot füzeleri ise her bir önleyiş için dört milyon dolara mal oluyor. Hesaplayın, füze envanterimizi tüketeceğiz ve iflas edeceğiz. Amerikalılar ise kutular içinde evlerine dönecek. Ya yapmayın etmeyin diye çırpınıyor McGregor. Orta Doğu uçurumun eşiğinde. Washington'ın çatışmayı yatıştırmak için yapması gerekenler. bir. Acil Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısı talep etsin. Washington'ın İran, İsrail ve Orta Doğu'daki diğer herhangi bir devletin yıkımına karşı olduğunu açıkça belirtsin. İsrail'in Gazze'de Filistinlere yönelik katliamı durdurmasını ve güçlerini Gazze ve Batı Şeria'dan çekmesini talep etsin. İsrail askerlerinin Gazze'den çekmeyi ve Gazze halkına insani yardım ulaştırılmasına izin vermeyi kabul edene kadar İsrail'e yapılan tüm askeri yardımlar kesilsin. Bağlantısız ülkelerin silahlı kuvvetlerinin Gazze ve Batı Şeria'da polislik yapması öneriliyor. A B D, Rusya, Çin, Hindistan ve Brezilya'nın İsrail, İran ve İsrail'in komşuları arasındaki anlaşmazlığı çözmek için bir barış konferansı düzenlemesi öneriliyor. Ateş altındaki Amerikan askerlerini harekete geçirdim. Çok sayıda bayrağa sarılı tabut gördüm. Daha fazlasını görmek istemiyorum. Washington'ın savaş kışkırtıcılarının yirmi iki yılı vardı. Başarısız oldular, yalan söylediler. Amerika kanarken onlar kar ettiler. Zaman doldu. Önce Amerika, önce İsrail değil, önce Ukrayna değil, önce NATO değil, önce Amerika. Şimdi Amerika'nın geldiği nokta bu. Bu Türkiye'nin tezleriyle de uyuşuyor. Yani ne işin var senin okyanus ötesinde buralarda? Bir plan yapmıştı bu Ziyonistler. Plan şu: Türkiye darmadağın edilecek, bölünecek, parça, parçalanacak. İşte İran parçalanacak, Suriye parçalanacak, Irak parçalanacak, bölge paramparça edilecek. Sonra vaat edilmiş topraklar vesaire. Buna yıllarca şey dediler, komplo teorisi dediler. Yani yürüyün gidin be abiciğim. Dünyadan haberiniz yok. Dış politikadan haberiniz yok. Tarihten haberiniz yok. Tarih felsefesinden haberiniz yok. Tüm bunlar niye oluyor bilmiyorsunuz vesaire. Salak salak yorumlar. Bakıyorum muhaliflerde vesaire falan. Dünyadan bir haberler. Yani bizim şansımıza da bu embesillerle aynı çağda, aynı dönemde yaşamak düştü yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Hasılı İsrail sıkıştı.